Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni görüntüler getirdim. Çiftimiz birlikte tatil dönüşü havaalanında el ele görüntülendiler. Birlikte röportaj veren çiftimizin beklenen görüntüleri fanları sevindirdi. İşte sizler için dün akşam havaalanından olan özel kareler videomuzda bulunmaktadır. Yalı Çapkını'nın Seyran ve Ferit'i aşk yaşıyor. Gerçek hayatta büyük bir aşk yaşayan çiftimizin tatilleri de birlikte geçiyor ve Türkiye'deki tatil alanlarından da yeni görüntüleri sizlere iletmeye devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.